arkadaşlar aşağı yanlışlıkla dış tezimizin eli gelmiş yine. Sağolsun. Beni olsun. suçluyorlar. Evet arkadaşlar başlayalım. Hadi say. Hadi hadi. hadi, buraya. Buraya. hadi buraya. Ben saymıştım oraya. de saymıştım. Hadi say. Kim ebelediyse o sayıyor arkadaşlar. falan Evet sıra yok. Hadi, hadi söyle. çok güzel, çok güzel, çok güzel Haydi değil. Tamam. Saçına bak. Ulan, açma. Yani, ben açma. Başla Sayıyorum Başla Sayıyorum. Tamam arkadaşlar sayıyorum Söyle için sayıyorum Evet, evet işte Söyle bir de Say. Unutma Unutma Nütte'den başına sıra gidiyor Hadi 5, 4, devam Başla, ha, başla. <laughs> beş, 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 beş. Loki burada burda Burada. Bunlar da Cebazey Soğuk <laughs> Ne yani soğuk yani Rokiye bak seni de göstereceğim <laughs> Evet arkadaşlar <laughs> <laughs> Sıcak, <gülüyor> Sıcak. içinde olabilir Maalesef şu arkadaşımız Söyledi yerini <laughs> Kardeşim video bitmek üzere Sadece 20 saniyelik süreniz kaldı 15 14 10 9 8 Beş. başıma güneş geçiyor ve